Tekrar hoş geldiniz. Karşınızda Sonsuzadam. Bugün sizlerle Clash of Clans'a gelecek yepyeni güncellemenin hakkında 3. sneak peek fotoğrafıyla beraberiz arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi şu üzerinden lav akan, ateş akan, içinde inanılmaz gizemli bir ışık olan kışla, İzbe kışla seviye 6 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok değişik bir tipi var. <laughs> Sağ taraftan lavlar akıyor falan filan ya da bu fotoğrafta biraz acayip göstermiş olabilirler. Evet, bu üçüncü sneak peek fotoğrafı ne diyorum ben? Haftaya gelecek sanırsam güncelleme. Evet, haftaya güncelleme gelecek. Üçüncü fotoğrafımız bu. Birincisi neydi? Duvar yükseltmeleri. Duvar yükseltmeleri hakkında bir şey daha söyleyeyim. O gün söylemeyi unuttum. 6. seviyeden sonraki duvarlar hem iksir hem de altına yükseltilebiliyor. Ondan öncekiler yükseltilmiyor arkadaşlar. Ve duvar maliyetinde hiçbir farklılık yok. İkinci sneak peek fotoğrafımız neydi? İkinci haberimiz neydi? Hemen hatırlayalım. Şu an unuttum. İkinci haberimiz de 7. seviye barbar ve okçuydu. Bu da köy binası onlar için de yine beni vurmadı. Maalesef çok fazla heyecanlanmama gerek yok. Bu üçüncü fotoğrafta yine 6. seviye İzbe Kışla. Bu da sanırsam köy binası onlar için. Bu da beni vurmayacak. Fakat yeni bir asker tabii ki de benim için, oyun için çok da eğlenceli olacak. Zaten kullanabilecek arkadaşlar var. Onlar için de çok iyi olacak. İsmini ve cismini bekliyoruz. Bakacağız askere. Herhalde bundan sonraki haber, fotoğraf savunma ile ilgili bir şey olur. Çünkü şu ana kadarki hepsi atakla ilgiliydi. Bundan sonraki fotoğraf haberde, güncellemede defansla ilgili olur, savunma ile ilgili olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki sneak peek fotoğrafına, haberine kadar, onu yorumlayana kadar hoşça kalın.